Bu gece ummadığım anda geldi gözlerin. Kokun ellerin her neredeyse orada beklerim. Bak bu sana yine en içten dileğim. Biran önce siktir ol mutlulukla meleğim. Ne kadar dön dersem dönmeyeceğinden eminim. Senin gibi nanköre ben nasıl aşk derim. Yine de dön derim. Hayır delirdim bir ara o gavatla ayrısın zannettim. Senle geçen yılları fazlasıyla özledim. Başkasında bulurken teselliyi ellerin. Hiç tiksinmedi miden o piçle bebeğim. Sanırım unutmuşum genişliğini ne diyeyim. Hayır ölmedim yaşamakta hücrelerim. Hayal kırıklığına uğradıysan bir daha uğra derim. Mutlulukla mücadeleye devam etmekteyim. Eminim hayatından tamamıyla vazgeçtim. Sanırım unutmuşum genişliğini ne diyeyim. Bak hala ölmedim. Keyfin nasıl bakalım merak ederim. Beni sorarsan gün geçtikçe eriyor bedenim. Sen öl dedin, bense ölmedim. Her geçen günümde bile sen kadar erimedim. Şimdi sen sıkıntıları sonra üfledim, bekledim. Tek fırtla boğazı yaktı hasretin. Yine de devam ettim dumanla boğuşmaya. Sanırım gözlerinde hafiften karartı bak ve hoşça kal lan. Hoşça kal lan.